Lamborgini, Prada, Bunları istiyorum, altımdaki Dolce Gabbana.
Gucci.
Sert bir sürtükte gezeceğim, jet ski varsa banana.
Motorumdan kendi gider gelir. Ferrari alacağım gene banka kredisine Allah'ın izniyle.
Biraz cim ve iki buz shake, Amazon'dan papağanlar. Burası sokaklar, bizim kirlettiğimiz. Milyonlarca insan var rap dinlettiğimiz. Yeditepe İstanbul ama burası mahallem.
Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle.
Yüzünüze bulaşıyor artık, tahttan inmek gerek. Hiç hissetmiyorsanız takmayın cap.
Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Blendax'tan mı yıkayayım artık, ne yapayım?
Böyle nasıl iyi mi?
Gucci yaz o Gucci.
Sokağa çıkmalıyım daha bol giyinip, tek eksiğim.
Ferrari alacağım gene banka kredisi. Gucci.
Odak noktam bozuk, kafamda ters hedefler.
Anna Deniz canım. Seni çok seviyorum ben. Benimle evlen. Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle.
Bu gördüklerin,
Bilmiyorum inan.
bu gördüklerin.
Gucci.
Sigarayı verdim saldım yandan. Çünkü herkes yaptı kahpelik.
Bilmiyorum inan.
Hepinize ahtım var lan.
Anna Deniz canım.
İnadına sırıtıyorum.
Gucci.